Gözüm mü aldı? Hayır, koyamam. Ayaklarımdan almışlar.
Yani şurada kendi vücudu gitmiş. Görmedim gerçi de. Böyle düşünüyorduk yani çünkü
Rüzgar çok geçtiği için duman çabuk baktım.
bu akşam bayağı bir sıkıntı çektik.
Öyle bir şey. Bartın'da yaşıyorum. Bir madende bir kaza sonucu, krizi patlaması sonucu yaralandık. Vücudumuzun yüzde sekseni falan yanık oluştu. Dört buçuk aydır buradayım. İki ayı yoğun bakım, iki buçuk ayı da yatak servis olmak üzere. Dört buçuk ayda tedavim tamamlandı. Kafamı çarpmışım. Kafamda açıklık vardı. Dikişler falan yapıldı. Parmaklarımın uçları yanıktı. E, onları biraz kesmek gerekti. Çok yanmış artık. Kan yürümez olmuş. E, çok da arkadaşımızı kaybettik. Onun üzüntüsü de var. Yoğun bakımda üç tane daha arkadaşım var. Onlar da yoğun bakımda. Tedavisi devam ediyor. Taburcu oluyorum. Dediğim gibi arkadaşları da kaybettik. Sevinemiyoruz ama yapacak bir şey de yok. Yoğun bakımdayken bilmiyordum hani kim var kim yok. Nerede olduğumu da bilmiyordum. Patlama sırasında bayılmışım. Hani bir patlamanın bir duman gibi bir şey hatırlıyorum. Ondan sonra ambulans uçakla buraya getirilmişim. Bir, bir buçuk ay sonra falan burada uyandım. Eşim yanıma geldi. Yemek, su vermek için. O zaman anladım eşimin, çocuklarımın burada olduğunu. Ya onu başka bir mutluluk ya şimdi. Tabii çocuklarım en büyük destekçim yanımda. Elimden tuttu beni bu koridorlarda yürüttü. Ben hiç yürüyemiyordum. Ellerimden tuttular. Burada yürüyerek biraz açıldım. Zaten bilmiyordum hani bir aynada kendimi görmediğim için ne durumda olduğumu bilmiyordum. İşte bir buçuk ay sonra uyandım.
Hep parmaklar falan yanıktı. Kollar hep yaraydı, akıyordu, iltihaplıydı. Bu duruma geleceğimi bilmiyordum yani. Kesik atarak kollarımı kurtarmışlar doktorlarımız. O derece çaba sarf etmişler. Onların sayesinde kolları kaybetmeden beş tane parmak kesilerek sağlığımıza kavuştuk. Hava değişimi önerdiler. Ee, tekrar buraya gelip tedavim devam edecek. Kollarımda falan, parmaklarımda tam fizik tedavi bitmedi. Bir, birkaç ameliyat daha var. Kulağımda yanık var. Onlar falan biraz ameliyat işimiz daha var.
Maalesef babam bir maden kazası yaşadı. on dört Ekim'de patlama meydana gelmişti. Biz patlamayı duyduğumuzda hemen Amasra'ya, maden ocağına gittik. Buraya geldik. Burada dört buçuk aydır bekliyoruz aynı şekilde. Yani anlatılacak çok bir şey yok. Öyle. Yani acı. Bekledik, elimizden bir şey gelmiyor. Doktorlarımız sağ olsun ilgilendiler. Evet, biraz eğitim hayatıma devam edeceğim. Eğitimime hastanede devam ediyordum, hastane sınıfında. Bartın'da arkadaşlarımı göreceğim, okul ortamına gideceğim. Biraz iyi oldu açıkçası. Yani bekledik, hiçbir şey yapamadık. Özellikle bir ilk iki ay falan hiçbir şey yapamadık, sadece bekledik. Yani şimdiki haliyle hiç benzemiyordu, alakası yoktu. Tabii ki çok sayıda işlem, operasyon geçirdi. Onun sonucunda bu hale geldi.
Hasta için de çok pozitif oluyor. Hastane hep aynı döngü, aynı döngü. Ee, bazen yavaş her zaman bir tarih boyunca böyle elinde ayakta kalmıştır.
Hani gezmeye gidiyorsunuz, tozmaya gidiyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Yani.
Erol Bey e, ağır bir yanıkla hastanemize e, getirildi. Yüzde seksen beş oranında çok derinlerinin, çok derin katmanlarının yandığı bir tabloyla bize başvuru oldu. Bu yanık oranlarının yanında bir de çok sıcak hava solumasına ve kirli bir kömür tozlarının solumasına bağlı olarak akciğerlerinde de çok ileri düzeyde yetersizlikler vardı. Geldiği andan itibaren mecburen makina, akciğer makinesine bağlanması gerekti. Yoğun bakım şartlarında uzun süre akciğerlerini sayın hocalarımız, ilgili bölüm başkanları ile birlikte akciğerleri temizlendi. Tabii bizim en büyük amacımız yani bu düzeydeki bir yanıklı hastanın taburcu edilmesi bizim ekip olarak, hastane olarak da bizleri çok memnun etmektedir. O bir süre beş altı ay o süreç devam edecek. Akabinde de tekrar normal yaşantısına katılacağını düşünüyoruz.
Hayatı aksamadı, o çocukların iyi oldu. Onun dışında en azından ailenin yaşamını çok... Yüz boyamalar. Sen yok, şimdi sen yokken, sen içerideyken... Yalnız bir şey söyleyeyim. Büyük demiş. Hani gezmeye gidiyorsunuz, tozmaya gidiyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz falan. Çocuk aslında şey diyor, hani o şey böyle. Bak şimdi çocuğun, çocuğun vaktini en çok geçiren kısmı buradaydı. Çocuğun ne olduğunu bilmiyorum. Allah sağlıklı, sıhhatli bir ömür nasip etsin. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Kendine iyi bak. Maşallah.
Dört buçuk ay süren çok yoğun, hummalı bir koşturmadan bahsediyoruz. Biliyorsunuz biz maden kazasından sonra altı yaralı madencimizi almıştık. Yoğun bakımda bakımları devam eden, tedavileri devam eden yüzde seksen, yüzde doksanların üzerinde yanık olan hastalarımız vardı. Bugün onlardan bir tanesini şifa ile taburcu etmek nasip oldu. Çok uç noktalara gittiler, çok umutsuzluğa düştüğümüz anlar oldu ama bugün itibariyle bir madencimizi de taburcu edebildik. Onun özelliği de şu, biz yakınlarını da burada misafir ettik. Çocuklarının okulları da burada devam etti. Aslında madenci yakınlarından e, en küçük misafirimiz olan e, Beytullah kardeşimiz vardı. O ilk geldiğinde şey demişti. Bir şey istediğin mi sorusuna, istediğin bir şey var mı sorusuna hep babamı iyileştir şeklinde cevap veriyordu. Bugün Beytullah'a verdiğimiz sözü tutup babasını taburcu ettik. Erol Bulduk kardeşimizi e, Bartın'a doğru yola çıkardık. Ufak tefek yine plastik cerrahi anlamında işlemlerimiz olacak ama onları zamana yayacağız. Ama onun ötesinde bir sıkıntımız kalmadı Allah'a şükür. Bugün kendi memleketine, kendi topraklarına onu yolcu etmenin mutluluğunu yaşadık. Ümit ediyorum ki yine geride kalan e, tedavileri şu an yanık ünitesinde devam eden bütün madencileri de kendi e, vatan, e, aile toprakları, ana toprakları olan e, Bartın'a yolcu etmek nasip olur diye ümit ediyorum. Aslında yanık tedavisi anlamında çok yol kat ettik hepsinde. Ama ister istemez tabii bunlar sadece yanık hastası değildi. Bunların başka organ yaralanmaları da vardı. Ee, yanık tedavisi anlamında hepsinde iyi noktadayız. Ee, özellikle iki madencimizi daha servise çıkarmaya çok yakınız. Bir tanesinin yoğun bakımdaki süreci hala devam ediyor. İnşallah bu dört buçuk aylık süre hepsi için hayırla biten, hayırla noktalanan bir vakitte tamam olur diye ümit ediyorum. Ee, küçük de bir çocuğun babası olan bir insan olarak insan empati yapıyor ister istemez.